Onlarca balon aynı anda gökyüzüne bırakıldı. İsrail'in Filistin'e yönelik katliam ve saldırılarına dikkat çekildi. Türkiye Gençlik ve Eğitime Hizmet Vakfı, İstanbul Çamlıca Camii'nde Filistin halkının yalnız olmadığını göstermek için etkinlik düzenledi. Ellerinde balonlarla caminin avlusunda toplanan çok sayıda kişi Gazze'deki zulme sessiz kalmadıklarını ifade etti.
Biz gençler sesimiz tüm kulaklarca işitilene kadar İsrail'in bir terör devleti olduğunu dile getireceğiz. Bu anlamlı günde en büyük temennimiz zulüm altındaki tüm insanlığın gökyüzünde serbestçe dolaşan balonlar misali özgür olması.
Bildirinin okunmasının ardından katılımcılar ellerindeki balonları gökyüzüne bıraktı.
Filistin'e o zeminde verilen bu var olma mücadelesine, soykırıma karşı hayatta kalma mücadelesine karşı bir destek vermek için buradayız.
TÜRGEV Yönetim Kurulu Başkanı Doçent Doktor Fatma Nur Altun, Gazze'deki çocukların üstünde bombaların değil, balonların uçması gerektiğini vurguladı. Etkinliğin de bunun bir sembolü olduğunu söyledi.
Bu uçan balonların inşallah Filistin'deki çocukların üzerine bombalar düşmesi yerine işte başlarında uçacak balonların bir sembolü olmasını temenni ederek bu balonları havaya uçurduk. Dileriz Filistin'e bir an önce barış gelir, Filistin özgür olur.
Bu savaşlar yakın sürede bitmesini diliyorum. Filistin, Gazze'deki olayları gördükçe ben çok üzülmeye başlıyorum.